Derinlerin gizemi. Akıntıyla sürüklenen bu beyaz parçacıklar aslında minik canlılardır. Planktonlar, denizlerde yaşayan en kalabalık canlı topluluğudur. Bunlar birbirinden farklı, çok çeşitli omurgasızlardır. Bu garip şekilli canlılar deniz yaşamındaki en temel besin kaynağını oluştururlar. 100 ton ağırlığındaki balinalardan deniz analarına kadar pek çok deniz canlısı için zengin bir protein kaynağıdırlar. Okyanuslar ilk bakışta fark edilmeyen bu canlılarla doludur. Okyanus tabanında dikenli yumuşakçalar çoğunluktadır. Deniz kestaneleri, deniz yıldızları, deniz hıyarları ve diğerleri. Bu canlılar deniz tabanını tarayarak besin ararlar. Deniz kestanesi ilginç görünümlü bir omurgasızdır. Yumuşak bedenini düşmanlardan koruyacak bir kabuğu bulunmaz. Ama caydırıcı bir silahı vardır. Dikenler. Deniz kestanesinin dikenleri hareketli, hatta bazı türlerde zehirlidir ve 30 santim uzunlukta olabilmektedirler. Bedeninden uzayan bu tüp ayaklar, deniz kestanesinin vazgeçilmez uzuvlarıdır. Esnek ve aynı zamanda emici özellikteki bu ayakları kullanarak kayalara rahatlıkla tutunur ve deniz tabanında dolaşabilir. Tüpler kestanenin gözleri gibidirler. Işık, ısı ve sudaki titreşimleri hassas bir şekilde algılarlar. Akıntıyla sürüklenmekte olan planktonları deniz kestanesi bu emici tüplerle yakalar. Bu tüpler aynı zamanda solungaç görevi görürler. Oksijen ve karbondioksit alışverişi burada gerçekleşir. Atık maddeler de yine tüplerden atılır. Kestanenin ağzı vücudun hemen altındadır. Algleri üzerinde dolaştığı kayaların üzerinden dişleriyle kazıyarak yer.
Deniz kestanelerinin üremeleri çok ilginç bir andır. Yan yana geldiklerinde dişi yumurtalarını akıntıya bırakırken aynı anda erkek de spermlerini bırakır. Bu hücrelerin sayısı milyonlarcadır. Yumurta bulutları sperm bulutlarıyla karışır. Karşılaşacakları zorluklar ve tehlikeler düşünüldüğünde bu kadar çok sayıda hücrenin bırakılmasının amacı da ortaya çıkar. Dişiden gelen genler erkekten gelen genlerle birleşir. Bu hücrelerdeki genlerin sayısı özellikle yarıya indirilmiştir. Böylece erkek ve dişiden gelen genler bir araya geldiğinde sağlıklı bir kestane hücresi oluşturulur. Dişi ve erkek hücreler birleştiğinde hücreler hemen bölünerek çoğalmaya ve özelleşmeye başlarlar. Bölünen ve özelleşen hücreler bir süre sonra larva haline gelir. Deniz kestanesinin dikensi uzantıları, tüp ayakları, sindirim sistemi ve birbirinden farklı dokuları larva safhasında gelişmeye devam eder. İşte larva safhasında bir deniz tarağı. Bu da bir deniz yıldızı larvası. Akıntılarla yeni yerlere seyahat ederken olgunlaşacak, deniz altındaki yaşamı devam ettirecekler. Yumurta ve sperm hücrelerinin sayısını belirleyen kimdir? Zamanlamayı seçen, peki ya yumurta ve spermin gen sayılarının yarım olmasına karar veren? Bu bilgilere deniz dibinde yaşayan bir hayvan kendiliğinden sahip olamaz. Şüphesiz deniz kestanesini şekillendiren ve yaşamının her aşamasını belirleyen sonsuz bilgi ve kudret sahibi Yüce Allah'tır. Denizaltı canlılarından bir diğer yumuşakça da deniz yıldızıdır. Deniz tabanında kollarıyla hareket eder. Güvenli bir tutunma için kollarına özel emici kaplar yerleştirilmiştir. Böylece istediği yere tırmanabilir. Planktonları yakalayıp yiyebilmesi ise yine kollarındaki emici kaplar sayesinde mümkündür. Deniz yıldızı kollarını hareket ettirmek için hidrolik basınç yöntemini kullanır. Tıpkı iş makinelerinde ağır yüklerin ve kolların hareketinde olduğu gibi. Deniz yıldızı kollarının içinde uzunlamasına yer alan tüp biçimli ayaklara sahiptir. Bunlar sıvıyla dolu olan bir iç boru sistemine bağlıdır. Kaslar boruları sıkıştırdığında oluşan hidrolik basınç sıvıyı ayaklara gönderir. Böylece hidrolik basınç tüp ayaklarda dalga hareketi oluşturur.
Kolların içindeki sıvı basıncı sayesinde ayaklar bir ileri bir geri uzanır ve deniz yıldızı istediği yere ilerler. Kusursuz bir plana sahip bu tasarım, iman eden insanlar için bir yaratılış delilidir. Casiye suresinde Yüce Allah, canlılar üzerinde düşünmemiz gerektiğini şöyle bildirmiştir. Şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin yaratılışınızda ve türetip yaydığı canlılarda kesin bilgiyle inanan bir kavim için ayetler vardır. Nautilus 500 milyon yıldır hiçbir değişikliğe uğramadığı fosilleriyle ispatlanmış, evrim teorisini tek başına çürütmeye yeten canlı bir yaratılış kanıtıdır. Adını Jules Verne'in ünlü romanındaki deniz altından alan bu canlı, etkileyici tasarımıyla bilim adamlarının ilgisini çekmektedir. Kabuklu salyangozlardan farklı olarak kabuğunun içinde özel odacıklar bulunur. Yeni doğmuş bir Nautilus'te 4, yetişkinde ise 30 kadar odacık vardır. Canlı en dıştaki odada yaşar. Diğer odacıkların görevi tıpkı bir deniz altında olduğu gibi canlının belli derinliklere inebilmesi için hava tutup bırakmaktır. Böylece Nautilus 500 metre ve 1200 metre derinlik arasında rahatlıkla yüzebilir. Nautilus bu odacıklara hava doldurarak yükselir, havayı boşaltarak da derine iner. Peki bu havayı nereden bulur? Bu soruyu araştıran bilim adamları mucizevi bir sistemle karşılaşmıştır. Nautilus'un vücudunda biyokimyasal yolla özel bir gaz üretilmektedir. Bu gaz odacıklardaki suyla yer değiştirmektedir. İnsanoğlunun 20. yüzyılda deniz altında kullanmaya başladığı bu teknik, milyonlarca yıldır Nautilus tarafından kullanılmaktadır. Nautilus hareket etmek için başka bir ilginç teknik kullanır. Jet itiş tekniği. Kabuğunun içine aldığı suyu kollarının altındaki delikten dışarı üfler. Nautilus'un kabuğu kamuflaj yapmasına olanak sağlar. Kamuflajda zıt gölgeleme olarak tanımlanan bu teknikte, yukarıdan bakan biri için kabuğun üst yüzeyini kaplayan koyu çizgiler Nautilus'u görünmez kılar. Aşağıdan bakan bir canlı içinse açık renkli alt tarafı su yüzeyiyle aynı renktedir.
Şüphesiz Nautilus'un ne kendi kendine gaz üretecek bir kimyasal tepkimeyi bilmesi, ne de bu tepkimeyi gerçekleştirecek yapıyı kendi vücudunda kurması mümkündür. Kabuğunun kompleks yapısını da ne o ne de tesadüfler tasarlamıştır. Bu benzersiz üstünlükteki tasarım, her şeyi örneksiz yaratan Allah'ın eseridir. Allah'ın bedi, yani örnek edinmeksizin yaratan sıfatı bir Kur'an ayetinde şöyle haber verilir. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. Mürekkep balığı çok kompleks bir göz yapısına sahiptir. Bu durumda avını kaçırması söz konusu değildir. Gözleriniz çevreyi ne kadar iyi görürse o kadar fazla saklanmak zorunda kalırsınız. 10 kolu vardır ve hepsi de kaslı emme ağızlarına sahiptir. Yavaş ya da hızlı yüzebilir. Başının altındaki çıkış deliğinden püskürttüğü suyla hareket eder. Mürekkep balığı suyu dirençle karşılaşmadan kolayca yararak gitmesine olanak veren hidrodinamik şekliyle en hızlı deniz canlıları arasındadır. Bazı türleri saatte 30 kilometre hızla yüzebilmektedir. Bu kadar hızlı olabilmesinin sırrı vücudunu bir ağ gibi ören protein lifleridir. Bu liflerin esnekliği ve sağlamlığı sayesinde suyun hızlı bir şekilde dışarı atılabilmesi sağlanır. Burada dikkati çeken çok önemli bir nokta vardır. Günümüzün itmeli jet motorlarının çalışma prensibi de mürekkep balığıyla aynıdır. İnsanlığın 20. yüzyılda taklit etmeye başladığı bir teknik, milyonlarca yıldan beri mürekkep balığı tarafından kullanılmaktadır. Ahtapot 8 kollu bir avcıdır. Diğer hayvanlardan saklanmak içinse ilginç bir yöntem kullanır. Kamuflaj. Derisini oluşturan hücreler çevreye otomatik olarak uyum sağlar ve bir ayna gibi vazife görerek renk ve doku açısından ortamı taklit ederler. Ahtapotun gözleri çok iyi görür. Çevresindeki değişiklikleri çok iyi fark eder. Böylece derisinin rengini ve desenini çevreye göre değiştirir. Deri kromatofor denilen özel renk hücreleriyle kaplıdır. Sinir sistemiyle harekete geçirilen küçük kaslar kasılarak bu hücreleri ortaya çıkarırlar ve derisi koyulaşır. Kaslar gevşediğinde ise hücreler küçülür ve derinin rengi açık hale gelir. Farklı renk hücreleri farklı renk pigmentleri taşır ve sayısız renk bileşimi ve deseni oluşmasına imkan verir.
Ahtapotların en sık avladığı canlı yengeçtir. Kendilerini tehlikeli makas kollardan korumakta ustadırlar. Dişleri ise yengecin kabuklarını kırabilecek güçtedir. Hareketli kaslardan ibaret olan bu avcı üstün özellikleriyle kendini en iyi şekilde saklayabilen mükemmel bir canlıdır. Ahtapotun kendini diğer canlılardan saklama ihtiyacını hissetmesi ve daha sonra özel renk hücrelerini derisinin üzerine yerleştirmiş olması mümkün değildir. Ahtapotun sahip olduğu bu üstün kamuflaj sistemi, şüphesiz her şeyin bilgisine sahip Yüce Allah'ın kusursuz yaratışına bir örnektir. Bu bir aslan balığı. Bu saldırgan görünümü hiç de blöf değil. Gerçekten çok tehlikeli bir canlı. Aslan balığının sırtındaki yüzgeçler zehirli dikenler taşır. Bu dikenler saldırı durumunda koruma sağlar. Avını yüzgeçlerini kullanarak istediği yere yönlendirir, köşeye sıkıştırınca da ağzına doğru çeker. Aslan balığının bu çekici görünümü bir yandan avının dikkatini çekerken diğer yandan yem olmasına sebep olmaktadır. Güneş ışığı okyanusun yalnızca ilk 100 metre derinliğine ulaşabilir. Güneş ışığını kullanarak fotosentez yapan canlılar bu derinliklerde bulunurlar. Mercan resifleri böyle zengin bir canlılığın mekanıdır. 150 metre derinliğe inildiğinde fotosentez imkansız hale gelir. Hiçbir bitkiye rastlanmaz. Ancak yüzeyde yaşayan canlıların artıklarıyla beslenen hayvanlara rastlarsınız. Örneğin süngerler. Bunlar bitki gibi görünmelerine rağmen organize bir hayvan kolonisidir.
Okyanusun 300 metre derinine indiğimizde devamlı bir eğimle karşılaşırız. Buna kıtasal eğim denir. Bu eğim sahilden 250 kilometre açığa kadar devam eder. Bu eğimi takip ettiğimizde 4 kilometre derinliğe ulaşırız. Bu derinlikte su sıcaklığı artı 4 derecenin altına düşer. Basınçsa yüzeydeki basıncın 400 katına ulaşır. Bu derinlikte yüzeyden ulaşan bir ışık yoktur. Zifiri karanlıktır. İlk bakışta canlılığın olmadığı bir çöl görüntüsüyle karşılaşırız. Ancak sabırla göz gezdirdiğimizde ilginç canlılar bir bir ortaya çıkmaya başlar. Canlılık bu yüksek basınçta bile sürmektedir. Bu ilginç balıkların yaşam sistemleri özellikle bu çok yüksek basınçta yaşamak üzere tasarlanmıştır. Birazdan izleyeceğiniz balıkları ilk defa göreceksiniz. Su üstüne daha önce hiç çıkmamış efsane balıklar. Derin denizlerin dev deniz anası, Stygiomedusa gigantea. Kendisi hakkında çok az bilgiye sahip olduğumuz bu dev deniz anası, okyanusların bilinen en büyük yırtıcı omurgasızlarındandır. Bu muhteşem görünüşlü canlı yaklaşık 100 yıl kadar önce ilk defa yakalandı ve o günden bu yana sadece 100 adet gözlemlendi. Coğrafik olarak Antarktika dışındaki her okyanus tabanında görüldü. Stygiomedusa gigantea isimli bu dev deniz anasının ilginç bir özelliği, dokungaçlarının olmaması, dokungaç yerine ağzının uzantısı olan 4 tane çok büyük kolu bulunuyor. Bu kollarını plankton ve küçük balıkları sarıp yakalamakta kullandığı tahmin ediliyor. Sindirimin ise bu uzun kollarının içindeki kanallarda gerçekleştirildiği düşünülüyor. Bu muhteşem deniz anasının gövdesi 1 metreye, kolları ise 10 metrenin üzerine kadar çıkabiliyor. Bu karanlık sularda yiyecek bulmak ve başkaları tarafından avlanmamak için çevreyi çok iyi görebilmek gerekir. Bazı canlılarda bu hayati sorun görünmezlik taktiğiyle çözülmüştür. Stygiomedusaların kırmızımsı renkleri kamuflaj yapmasına yardımcı olur. Çünkü kırmızı ışık derin denizlere kadar inemez ve kırmızı renk yansıtılmadığı için derinliklerde kaybolur. Derin denizlerdeki ürkütücü gözler.
Tripod balığı okyanus dibinde dolaşmak yerine olduğu yerde beklemeyi tercih eder. Göğsünün iki yanındaki yüzgeçleri uzun uçlara sahiptir. Arka kuyruğuysa aşağı doğru uzanmış haldedir. Böylece tıpkı üç ayağı üzerinde duruyormuşçasına özel bir görünüme sahiptir. Deniz tabanında bu şekilde saatlerce yakınından geçecek bir yiyeceği bekler. Tripod balığının küçücük gözleri neredeyse tamamen kördür. Başının arkasında iki uzun anteni bulunur. Böylece sudaki en ufak hareketi bile hassas bir şekilde algılar. Tripod balığının tasarımı bir akıl ürünüdür. Yüce Allah bu canlıyı yaşadığı ortamdaki ihtiyaçlarına uygun olarak şekillendirmiştir. Bu hassas antenler, Yüce Allah'ın yaratma sanatının sonsuz örneklerinden biridir. Allah bize zatını bu ve benzeri yaratılış örnekleriyle tanıtmaktadır. Bir Kur'an ayetinde Allah'ın yeryüzünün her köşesindeki varlığa hakim olduğu şöyle haber verilir. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir. O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır. İşte okyanusun derinliklerinin bir sürprizi daha. Uçan ahtapot Dumbo. Kafasının iki yanındaki yüzgeçleri fil kulaklarını andırdığı için Dumbo adı verilmiş.
Sanki derinliklerde uçan bir fil gibi süzülüyor. Boyutları ise bir basket topu kadar. Kollarının arkasındaki ağ yapı sayesinde fazla bir güç sarf etmeden suda uçarcasına hareket ediyor. Bu derin ve karanlık sularda avlanmak için balıklar özel sistemlerle de donatılmıştır. 4000 metre derinlikte yaşayan bu balığa oltacı balığı adı verilmiştir. Çünkü balıkçıların balıkları cezbetmek için çarpıcı renkte oltalar kullanmaları gibi bu balık da avını çekecek bir yöntem kullanır. Başının hemen üstünde uzanan ışıklı bir oltası vardır. Örneğin bir mürekkep balığı için bu parıltı çok ilgi çekicidir. Bunu bir minik balık zanneder. Oltacı balığının sergilediği avlanma yöntemi üstün bir akıl ürünüdür. Balığın hücrelerinde istediği gibi ışık üretebilmesi, sonra da bunu dilediği şekilde kullanması mümkün değildir. Bu sistem, onu yaratan Yüce Allah'ın eseridir. Şeffaf başlı Makropin mikrostoma. Makropin balığı büyük yüzgeçleri, küçük bir ağzı ve dikkat çekici gözleri olan koyu renkli küçük bir balık. Bu videoda gördüğünüz iki yeşil küre boru şeklindeki gözlerinin mercekleri. Gözlerinin arkasındaysa geniş kabuklar var. Gözleri şeffaf bir kalkan içinde bulunuyor. Genellikle makropin balığı suyun içinde hareketsiz bekler. Sabit durabilmek yüzgeçlerin sayesinde olur. Ancak bu bekleyiş sırasında yemek bulmak için üstündeki suları sürekli tarar. Bir av gördüğünde ağzını görüntü açısına almak için gözlerini döndürebilir. Ayrıca onu avlayabilecek hayvanlardan da kaçabilmek için de yine aynı şekilde gözlerini döndürebilir. Bu müthiş tasarımdaki canlıyı, avlanma ve savunma sistemlerini yaratan, üstün ve güçlü olan Yüce Allah'tır. Derin sularda yaşayan fener balığı. Derin sularda yaşayan küçük fener balıkları genel olarak kırmızı ve pembe tonlarında, bazıları ise mavi renkli olurlar. Bilim adamlarına göre daha iri ve yaşlı görünümlü olan balıklar kırmızı tonlardayken, olgunlaşmamış balıklar mavi renklidir.
Canlı olarak nadir gözlemlenebilen bu balık, okyanus yüzeyinin yaklaşık 7500 ila 18.000 metre altında yaşar. Bu küçük canlılar tehlikeyle karşılaştığında dakikada 2 metreden daha yüksek bir mesafe kat edebilir. Derin sularda yaşayan fener balığı, sığ sularda yaşayan cinslerinde sık görülen, yürümeye benzer bir harekete de sahiptir. Bilim adamları bu yürüme hareketinin yüzmekten daha az enerji harcadığı için ve etrafındaki deniz suyunu daha az hareketlendirerek yakında bulunması muhtemel bir avcıyı rahatsız etmediği için önemli olduğunu belirtiyorlar. Fener balıklarının ortak yeteneği avlanmak için balık tutabiliyor olmasıdır. Fener balığı ilisyum adı verilen sırt yüzgeç izinin ucundan tam ağzının üzerine doğru eska denilen bir yem sarkıtır. Bu muhteşem avlanma sanatı Yüce Allah'ın yaratmasıdır. Yerin bitirdiklerinden, kendi nefislerinden ve daha bilmedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratan Allah çok yücedir.